Burak'la bir sahnem vardı. Tek sahne çektik. Ee, biraz da böyle bir ısınma turu gibi oldu bizim için. Güzel bir sahne çektik Burak'la. Güzeldi yani ilk günümüz. Heyecanlıydı. Hala heyecanlıyım bu arada. Projeyle ilgili konuşunca böyle bir heyecanlanıyorum. Oyuncuları ilk öğrendiğimde stalkladım mı? Evet, yani tanımadığım oyuncuları stalkladım. Daha önce Bülent Alkış'la ve Burak Can'la tanışıyordum. Bir Emre'nin bir profili gezdim. Bir Buse'yi falan gezdim. Bir başroller nasıl yakışıyorlar mı falan diye. <laughs> Herkese bir baktım yani, evet. Stalk iyidir bu arada. O da ayrıca bir bilgi olarak vereyim. Ben. Meriç. Ben. <laughs> Benim. Ben. Selen. Yani şöyle, Burak, ben, Emre çok gülüyoruz beraberken. O yüzden, ama Bülent abi de var. Üçlüyken Emre, ben, Burak çok gülüyoruz. Ama Bülent abi de beni yani her an güldürebiliyor yani. <laughs> Mıstık. <laughs> Mehmet ol- olmak isterdim ya. Mehmet'in hikayesi güzel bence. Başrole göz kırpıyor gibi bir şey cevap böyle. <laughs> Ahırdan kaçtığımızda benim koşup kaçtığım silah seslerinden bir sahne vardı. O an geldi. Doğaçlama bir sahneydi. Çok sinirimiz bozuldu sonrasında. Bayağı eğlendik. Gene kendimi övdüm gibi bir şey oldu. Evet. Açıkçası çok zorlandığım bir sahne olmadı ama ahırdan Emre'yi çıkardığımız sahnede fiziksel olarak biraz böyle zordu o tahtaları koparmak, Emre'yi oradan almak falan filan. Ama hani çok da zor değildi açıkçası.